Merhaba arkadaşlar. Bugün size KRASNİC marka elektromanyetik tablamızı tanıtacağım. Tablamız çok kuvvetli tablo olup ağır frezleme koşulları için uygundur. Sıcaklık değişimlerinde bile hassasiyetini ve tutma kuvvetini kaybetmez. Açık pozisyonda güç kesilse dahi uzun süre manyetik özelliğini koruyarak çalışmaya devam eder. Kullanımı da oldukça basittir. Gelin birlikte nasıl kullanıldığına bakalım. Çelik bloğumuzu tablamızın üzerinde gezdiriyoruz. Tablamız pasif durumda, herhangi bir manyetiklenme olmadı. Ana kontrol ünitesi üzerindeki yeşil tuşa basarak aktif hale, yani magnetize hale getiriyoruz. Gördüğünüz gibi güç bağlantısını çıkarttığımız halde manyetiklenme devam ediyor. Güç bağlantı kablosu üzerindeki işaretli kısmı üst tarafa getirerek rahatlıkla takabilirsiniz. Ana kontrol ünitesi üzerindeki sarı tuşa basarak tablamızı pasif duruma, yani demagnetize duruma getirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi manyetiklenme yok. Tablamızı ana kontrol ünitesine entegre edilen kablolu kumanda ile de kullanabilirsiniz. Kumandada yanlışlıkla çarpmalara karşı güvenlik olması açısından iki tuşa, yani kilit tuşu ile beraber yeşil tuşa bastığımızda tablamız aktif hale gelecektir. Aynı şekilde tablamızı demagnetize konumuna getirmek için de sarı tuşla beraber kilit tuşuna birlikte basacağız. Gördüğünüz gibi kullanımı gayet basit. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim.